Herkese merhaba. Bu videoda sizlere A tipi hak edişsiz ürünlerin nasıl satılacağını göstereceğim. Bu A tipi hak edişsiz ürünler üre, amonyum sülfat, potasyum nitrat, üre amonyum nitrat O A N, üre amonyum sülfat, amonyum sülfat nitrat ve nitrik asit ürünleridir. Bu işlemi dilerseniz dağıtıcı rolüyle, dilerseniz üretici rolüyle gerçekleştirebilirsiniz. İlk olaraktan sol tarafta bulunan satış işlemleri butonuna basıyorum. Buradan sol tarafta bulunan satış butonuna basıyorum. Ve karşıma daha önce yapmış olduğum satışlarım listelenmekte. Ben sağ üst köşeden oluştur butonuna basıyorum buradan. Ve karşıma iki tane seçenek çıkıyor. Gerçek kişiye mi satış yapacağım yoksa tüzel kişiye mi satış yapacağım? Ben gerçek kişiyi seçip T C kimlik numarası giriyorum. T C kimlik numarasının sağ tarafında bulunan yıl alanı satışı yapılan gübrenin tarımsal sezonunu belirtmekte. Buradan siz dilerseniz iki bin yirmiyi de seçebilirsiniz. iki bin yirmi bir burada otomatik olarak geldi bize ve daha sonrasında sorgula butonuna basıyorum. Burada karşıma çiftçinin adı, soyadı ve Ç K S bilgisi geldi. Daha sonrasında benden sevkiyat irsaliye numarası girmesi bekleniyor. Bu alan zorunlu değil. Dilerseniz girebilirsiniz, dilerseniz girmeyebilirsiniz. Ve daha sonrasında karekod işlemine, okutma işlemine geçiyorum. Buradan karekod okut deyip birinci ürünümü okutuyorum. İkinci ürünümü okutuyorum. A tipi hak edişsiz ürünlerde misli satış yapılamamakta. Zorunlu olaraktan tek tek okutmalısınız. Tabi dilerseniz sevkiyat numarasıyla da ürün ekleme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Tamam deyip işleme devam ediyorum. Ve iki adet ürün eklendiği görülmekte. Fark ettiyseniz sağ üst köşede henüz tamamla butonum çıkmadı. Bunun nedeni de mahsul seçmediğim için sol alt köşede bulunan mahsul seçiniz butonuna basıyorum. Ve buradan mahsullerimi seçiyorum. Ve sağ üst köşeden kaydet butonuna basıyorum. Hak edişsiz A tipi ürünler, ürünlerin satışında Ç K S kaydı olmadan da yapılabilir. Bu nedenle sağ üst köşeden tamamla butonuna basıyorum. Ve hak edişsiz A tipi ürünüm satılmış oluyor.